Herkese merhaba Chuu ailesi, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çok merak edilen konu olan neden Jennie'nin solosu ilk çıktı konusuna değineceğiz. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Her neyse, İlk olarak Y G Blackpink'in resmi iki bin on altı çıkışından sonra solo aktivitelerin aktif olacağını ve hiç aksatmadan Rose solo geleceğini söyledi. Fakat Rose solo halen gelmedi ve ilk solo Rose'ye ait olsa bile Jennie'nin solosu geldi. Peki ama neden böyle oldu? Şu anlık teoriler olmasaydı net bir cevap verilemezdi. Fakat fanlar Blackpink'in popülerlik sıralamasında o zamanlar Jennie'nin en üstte olduğunu ve ilk onun solosu çıkarsa daha çok insan tarafından tanınır ve beğenilir. Bu da Y G'nin hisselerini yükseltir. Tabii ki bu sadece bir teori, bana kalırsa bence böyle bir şey olduğunu sanmam. Çünkü zaten Y G Blackpink gibi yüce bir gruba sahip ve her dakika hisseleri yükseliyor. Fanlar başka bir sebep daha türetti, o ise, Y G stajyerleri ve Blackpink grubuna dahil olma sırasında ilk üye ve ilk stajyer Jennie'ymiş. Bu yüzden Y G tarafından sevilen idolü denilmekte. Ayrıca birçok tahmin sayfası da bunu söylemekte. Jennie Y G'nin prensesi mi dedikoduları dönmesi şaşırtmıyordu. Peki ya siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma da abone olarak bana destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.